Roma İmparatorluğu'nda güzellik anlayışı günümüze göre farklıydı. Romalıların güzellik standartları arasında beyaz ten, uzun saçlar ve orantılı bir vücut yer almaktaydı. En güzel kadınlar genellikle güzellikleri, zeka ve yetenekleri ile tanınırdı. Bu kadınlar genellikle aristokrat ailelerden geliyorlardı ve eğitimli ve kültürlüydü. Livia Drusilla, İmparator Augustus'un karısı ve Roma'nın ilk imparatoriçesiydi. Güzelliği, zekası ve siyasi yeteneğiyle tanınırdı. Agrippina Junior, İmparator Claudius'un karısı ve İmparator Nero'nun annesiydi. Julia Domna, İmparator Septimius Severus'un karısı ve İmparator Caracalla'nın annesiydi. Roma tarihinin en kültürlü kadınlarından biri olarak kabul edilir. Helena, İmparator Konstantin'in annesiydi. Helena, Roma tarihinin en dindar kadınlarından biri olarak kabul edilir. Bu kadınlar, Roma İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir rol oynadı. Güzellikleri, zeka ve yetenekleriyle Roma toplumunda önemli bir etki yarattılar.